İç teğet çemberi iç açıortayların kesiştiği noktadır. Yani burası açıortaydır. Burada açıortaydır. Dış teğet çemberinin merkezi dış açıortayların kesiştiği noktadır. Burada açıortaydır. Burada açıortaydır. Bu şekilde açıortayları varsa ne yapıyorduk arkadaşlar? Şu açı alfa ise burası ne oluyordu? 90 artı alfa bölü 2 oluyordu. Peki D açısı ne oluyordu? 90 eksi alfa bölü 2. Açı bilgisi. Açılar konusundan bu özellikler hatırlanacak. Yazalım yerine. Şimdi BOC ne oldu? 2 çarpı sinüs 90 artı alfa bölü 2 oldu. Kosinüs 90 eksi alfa bölü 2. Bakın arkadaşlar. 90 artı alfa bölü 2 ikinci bölge. İkinci bölgede sinüsümüz artıdır. 90'da isim değişir. Kosinüs olur. Kosinüs alfa bölü 2 oldu. Çarpı 90 eksi alfa bölü 2 birinci bölge. Birinci bölgede kosinüsümüz artıdır. 90'da isim değişir. Sinüs alfa bölü 2 oldu. Bu ifade sinüsün yarım açı dönüşümü olmuş arkadaşlar. Yani alfanın yarısı olmuş. Açı cevabımız sinüs alfadır diyoruz. Yani sinüs A açısı, A şıkkı. İkinci soruda cos 2x yerine sadece kosinüslü yarım açı dönüşümünü uygulayacağım. O da 2 kosinüs kare x eksi 1'dir. Artı 5 kosinüs x eksi 2 eşittir 0'dan 2 cos kare x artı 5 kosinüs x eksi 3 eşittir 0 geldim. Şimdi bu ifadeyi çarpanlara ayıracağım. Bunu 2 cos x cos x diye yazıyorum. Eksi 3'ü de artı 3 eksi 1 diye yazarsam nasıl ortadaki terim geliyor bakalım. Bakın düz çarpınca ortadaki terim geliyor. Yani 6 kosinüs x, burası da eksi kosinüs x. Topladığım zaman 5 kosinüs x. Bakın ortadaki terim elde edildi. Yazarken nasıl yazıyoruz arkadaşlar? Çapraz yazıyoruz. Yani çarpanlarımız 2 kosinüs x eksi 1 çarpı kosinüs x artı 3 eşittir 0.
Her çarpanı 0 eşitlersek kosinüs x buradan bir 1 bölü 2 gelir. Kosinüs x buradan eksi 3 gelir. Kosinüs x fonksiyonu arkadaşlar nerede değişiyordu? Eksi 1 ile 1 arasında değişiyordu. O yüzden eksi 3 hiçbir zaman olamaz. Kosinüs x 1 bölü 2'ymiş. O zaman x açısı kaç derecedir? 60 derecedir diyoruz. D şıkkı. Üçüncü soruda A ve B açılarını topluyorum arkadaşlar. 180 eksi 2 alfa artı 3 alfa eksi 90. Ne çıkar buradan? 90 artı alfa çıktı. Bunu 180'den de çıkartıyorum. Ne kaldı? 90 eksi alfa. Yani C açısı 90 eksi alfaymış arkadaşlar. Sinüs teoremi diye bir teoremimiz vardı. Sinüs teoreminden A'nın A kenarının karşısındaki açının sinüsüne bölümü, yani 180 eksi 2 alfaya bölümü, C'nin karşısındaki açının sinüsüne bölümüne eşitti. 90 eksi alfaya. Bunları dönüştürelim. Sinüs 180 eksi 2 alfa neye eşittir arkadaşlar? Sinüs 2 alfaya eşittir. Çünkü burası ikinci bölge. İkinci bölgede sinüs artı. Bu da birinci bölge. Birinci bölgede sinüs artıdır. Ama 90'da isim değişir. Kosinüs alfa olur. Şimdi burada C ile sinüs 2 alfayı yer değiştireceğim. Yani A bölü C eşittir sinüs 2 alfa bölü kosinüs alfa oldu. Sinüs 2 alfa eşittir arkadaşlar nedir? A bölü C eşittir 2 sinüs alfa çarpı kosinüs alfa, yarım açıdan kosinüs alfa. Kos alfalar gitti arkadaşlar. Şu kısmı temizleyelim. Ne kaldı? A bölü C eşittir 2 sinüs alfa kaldı. 2'yi karşıya bölü olarak atarsak arkadaşlar A bölü 2C eşittir sinüs alfa. Bizden kosekant isteniyor. Kosekant neydi? Sinüsün ters çevrilmiş haliydi. O zaman A bölü 2C 1 bölü kosekant CSC alfa. Bunu da ters çevirirsem arkadaşlar 2C bölü A bulunur kosekant alfa.
Hangi şık arkadaşlar? C şıkkıdır diyoruz. Payda eşitliyorum. Burayı tanjant x ile. Neye dönüşür ifademiz? Tanjant x eksi 1 bölü tan kare x eşittir 1 bölü 4 oldu. İçler dışlar çarpımı yaparsam tan kare x eşittir 4 tane tanjant x eksi 4 oldu. Hepsini bu tarafa atalım. Tan kare x eksi 4 çarpı tan x artı 4 eşittir 0 oldu. Bu ifade tan x eksi 2'nin kare açılımı oldu arkadaşlar. Buradan tanjant x ne gelir? 2 gelir. Kosekant 2x arkadaşlar CSC 2x 1 bölü sinüs 2x eşittir. 1 bölü sinüs 2x de yarım açı formülünden 2 çarpı sin x çarpı cos x'tir. Hemen bir dik üçgen çizelim arkadaşlar. Dik üçgenimize tanjantı yerleştirelim. Şurası x. Tanjant neydi? Karşı bölü komşudan 2 bölü 1'den. Hipotenüs formülünden burası ne çıkar? Kök 5 çıkar. Bulduklarımızı yerine yazalım. 1 bölü 2 çarpı sinüsümüz 2 bölü kök 5. Kosinüsümüz 1 bölü kök 5. İşlemler yapılırsa 1 bölü 4 bölü 5. Ters çevrilip çarpıldığı zaman cevabımız 5 bölü 4 bulunur D şıkkı. Beşinci soruda cos 2x'in yerine 2 kosinüs kare x eksi 1 yarım açısı yazacağım. Sin 2x'in yerine de 2 sin x çarpı cos x yazacağım. Yukarıda düzenlersem 2 kosinüs kare x eksi cos x'i önce yazayım. Eksi 1'i en son attım. Bölü 2 sinüs x kosinüs x artı sinüs x eşittir. Yukarıda çarpanları ayırırsak arkadaşlar nasıl ayırıyoruz bunu? 2c'ye c diyelim. Kısaltalım kosinüsleri. Bunu da eksi 1'e artı 1 diye şeklinde düşünürsek düz çarptığım zaman ortadaki terim geliyor fark ettiyseniz. Eksi 2c'ye artı c topladığım zaman ne oluyor arkadaşlar? Eksi c. Bakın ortadaki terim eksi kosinüs x geldi. O zaman çapraz yazacağım çarpanlarını.
Şuraya yazalım. Yani 2 kosinüs x artı 1 çarpı kosinüs x eksi 1 çapraz yazdım. Çünkü düz elde etmiştim. Paydada da sinüs x parantezini alırsam arkadaşlar 2 kosinüs x artı 1 bulundu. Bu ifadede bakın 2 kos artı 1'ler gitti. Ne kaldı? Şuradan devam edelim arkadaşlar. Ne kaldı? Kosinüs x eksi 1 bölü sinüs x kaldı. Bu neye eşit arkadaşlar? Tanjanta. Tanjanta sinüs x bölü kosinüs x'e. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsam cos kare x eksi cos x eşittir sin kare x. Şimdi sin kare x'i bu tarafa atıyorum. Cos x'i bu tarafa atıyorum. Ne oldu? Cos kare x eksi sin kare x neye eşit oldu? Kosinüs x'e eşit oldu. Bu neye eşittir arkadaşlar? Kosinüsün yarım açısı. Yani kosinüs 2x'e eşittir. Yani kosinüs 2x kosinüs x'e eşitmiş. Bizden ne istiyor arkadaşlar? Cos 2x bölü cos x. Bakın cos 2x'i biz ne bulmuştuk? Cos x bulmuştuk. Cos x'in kosinüs x'e bölümü de cevap 1 bulunur arkadaşlar. E şıkkı. Altıncı soruda şu açıya M, şu açıya N dersem arkadaşlar alfamız ne olur? 90 eksi M artı N olur. Tanjant alfayı bulalım. Tanjant 90 eksi M artı N. Bu neye eşittir arkadaşlar? Kotanjant M artı N'ye eşittir. Bu neye eşittir? 1 bölü tanjant M artı N'ye eşittir. Tanjant M artı N'yi açarsak tan M artı tan N bölü 1 eksi tan M çarpı tan N'dir. Değerlerini yazmadan önce ters çevirelim tekrar. 1 eksi tan M çarpı tan N bölü tanjant M artı tanjant N eşittir. Değerlerini yazacak olursak 1 eksi tanjant M arkadaşlar şurası 1, burası 1, burası 1 olduğu için 1 bölü 2'dir. 1 bölü 2 çarpı tanjant N 1. Şuralar 1, 1, 1'dir. Yani burası 3, burası 1'den 1 bölü 3'tür.
Bölü 1 bölü 2 artı 1 bölü 3. Payda işleyip düzenlersek yukarısı 1 eksi 1 bölü 6, aşağısı 5 bölü 6 gelir. Payda işlendiği zaman. Yani ifademiz 5 bölü 6 bölü 5 bölü 6 geldi. O da eşittir 1. Tanjant alfayı 1 bulduk arkadaşlar. Bakın. Tanjant alfayı ne bulduk? 1 bulduk. Çarpı. Şimdi kotanjant beta'yı bulmaya çalışalım. Tahtamızı temizleyelim. Şu açıya K açısı dersem K açısı sağa bakıyor. N açısı da sağa bakıyor. Sağa bakan sola bakanlar muz tekniğiydi. M harfi. Yani o zaman betamız K artı N'ye eşittir. O zaman kotanjant beta, kotanjant K artı N. Kotanjant neye eşit? 1 bölü tanjant K artı N. Tanjant neye eşit? 1 bölü tanjant K artı tanjant N bölü 1 eksi tan K çarpı tan N. Ters çevirirsek arkadaşlar ne bulduk sonuçta? 1 eksi tanjant K çarpı tanjant N bölü tanjant K artı tanjant N eşittir. Değerlerini yerine yazacak olursak arkadaşlar, tanjant K'mız şurası 1, burası 1 olduğu için 1 bölü 1. Tanjant N'mizi demin bulmuştuk. Neydi buralar? 1, 1, 1 olduğu için 1 bölü 3. Bölü 1 bölü 1 artı 1 bölü 3 eşittir. Yukarısı düzenlendiği zaman arkadaşlar 1 eksi 1 bölü 3 bölü aşağısı da 1 artı 1 bölü 3. Yani 2 bölü 3 bölü 4 bölü 3. Ters çevrilip çarpılırsa arkadaşlar 2 bölü 3 çarpı 3 bölü 4'ten cevap 1 bölü 2 bulunur. Ne bulduk kotanjant beta'yı arkadaşlar? 1 bölü 2 bulduk. Bunların çarpımında cevabımız 1 bölü 2'dir. D şıkkıdır diyoruz.